Hepinize selam dostlar, ben Tao. Kritik Olaf sorunsalının ikinci bölümünde sizlerleyim. Bugün karşımızda counter'ımız olan Tryndamere var. Kritik Olaf sorunsalı nedir bilmiyorsanız rakiplere 1500-1500 vurup aynı anda iyileşip aynı anda tank olup kulelerin içinden geçen, ayrık ittiren bir sorunsal abi. Neden W başladın diye sorabilirsiniz. Tryndamere'le kafa kafaya savaşacağımız için en son W basıp bir kurtulmayı deneyeceğim. Q açınca Tryndamere sağ tıka bırakınca olmuyor. O bizim takımdan bir invade gelmiş. Karşımızdaki eleman Platin 3. Platin Elo'dayız. Hadi oynayalım bakalım. Hemen geldi. Kemik zırh girmemiş. Harika. Şöyle bir savaşalım bununla. Vurdum. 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 <laughs> En son W basacağım. Gördüğünüz gibi W bu işe yaradı. Q açsaydım büyük ihtimalle ölecektik arkadaşlar ama W bir tane otomatik saldırımızı animasyon iptali yaptırdı. Yani görmüşsünüzdür o arada. Otomatik saldırı attım. Bir tane daha hemen otomatik saldırı attım. Harikaydı. Aynı zamanda canımız azaldıkça saldırı hızı kazanıp can çalma kazanıyoruz bakın pasiften. Harika bir şey. Girdiğim rünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Hızlı base atalım. Tekrardan gelelim buraya. Bir çılgınlık yapıp acaba şunu mu alsam? Yok ya, AD kasmaya devam edelim. Bir tane doldurulabilir iksir alacağım. İlk eşya her zaman arkadaşlar kritik Olaf oynuyorsanız ölümsüz kalkan yay. Şunu almayın. İlk bunu alın. Sonra bunu, sonra bunu alın. Yani paranızı güzel harcayın. En son eşyayı bitirin. Sonrasında inanılmaz tank olmak istiyorsanız omurga kıranı alabilirsiniz. Bu build'in bir de tank versiyonu var. Onu da göstereceğim. Birazcık rakibe göre, hani rakip kırılgansa full kritik kasın. Tank olmanız gerekiyorsa da tanki kasmaya çalışın. Onların hepsini anlatacağım. Üzerime geldi. Birazcık canım indirsin. W'mu açtım. O ne? Abi, W'dan kalkan aldım. Animasyon iptali yaptım. Ona rağmen adam beni öldürdü. Üzerine bir tane fazladan AD eşyam var. İşte Tryndamere bu yüzden Olaf'ın counter'ı. Sanırım orada bir tane yetenek de kaçırdım ya. Yetenek, hani düz vuruşlarımda misclick atmış olabilirim. Benim hatam. Kötü oynadım orayı. Şu anda level üstünlüğünü verdik. Minyonda eşitiz. Hatta şöyle minyonda geçtim adamı. Canlar, gerçekten sizlere böyle oyun taşıyamayacak şampiyon anlatmak istemiyorum. Benden Tahm Kench istiyorsunuz ama Tahm Kench tank kassan eriyor. AD kassan yine eriyor. Yani güçlü olan karakterleri evet çekiyorum ama Tahm Kench bana göre değil ya. Şöyle bir vurduk adama. Birazdan gireceğim yine. Bir E atsam. Niye E menziline giremiyorum? Tamam. İlk yetenek W fulllesek ne oluyor? Taban kalkanı artıyormuş. O zaman W fullleyelim Try'a karşı. Şey demiştim kritik Olaf videosunda. Bazen W fulllemeniz gerekebilir demiştim. Bu da ona örnek oluyor. Adam öldü. Ölmesi lazım. Ignite attım. Şöyle bir koşsam. E'sini bastı. Belki yetişiriz son anda. Yetişemedik abi. Lütfen ormancısı gelmesin. Eleman nasıl tekrardan geliyor ya? Güzel, ölmeyelim. Harika. Master Yi gelebilir. W'ye verdim bir daha.
Ne kadar kalkan artıyor acaba? Ona da bir bakalım tekrardan. Taban kalkan 70 oldu. Mastery hiçbir yerde gözükmüyor. Buraya gelirse kuleye öleceğim. Ya da belki denerim adamı. Bir abartıp bir tane daha altın alalım mı arkadaşlar? Ama bu çok şımarıklık. Tamam, şımarmayalım. Bir tane Q attım. Oğlum Try iyi oynuyor bakın. Gerçekten o sağ sol yapışı falan. Kendisini tebrik ediyorum. Try'a karşı şu ayakkabıyı alabilirsiniz. Mantıklı olabilir. Acaba alsam mı? Aldım lan. Çünkü bunu almazsam 1v1'leri kazanabileceğime inanmıyorum. Adam direkt alt eşyalarını almış. Evet, biraz AD odaklı da gidebilirdim ama şimdi hem mobil olacağım hem de daha az hasar yiyeceğim. Hiçbir türlü bilmiyorsanız bu ayakkabıda şöyle bir özellik var. Bakın, saldırılardan alınan hasarı %12 azaltır diyor. Yani düz vuruşu varsa karşınızda bu ayakkabıyı çekin. Şu an 5 level. E'sini atarsa ölecek. Buraya devam edeceksin mi? Gel lan bir seni döveyim. Q'mu hemen atmıyorum. Kaçma ama ya. Bir Q daha. Adam orada base atıyor. Okey. Ya şöyle bir şey var. Rakibimiz çok soğukkanlı oynuyor. Onu fark ettim. Kötü oynasa kötü oynuyor da derim. Sadece biz Olaf'ın gücünü daha iyi kullanıyoruz diyelim. Burada ne yapacak? Base'ini attı. Tekrardan gelecek. Eşya olarak ne alabilir? Bilemedim. W'mu açtım. Hemen saldırıyorum. Saldırı hızı miktarı da artıyormuş. O da çok iyi. Kule altınımı aldım. Bana gireceksin mi gerçekten? Bir an bana girdi sandım. Acaba Master'ı keser miyim? 6 level oldu. Tamam, zorlamayalım. Hatta şuraya bir pusabiliriz. Bak şimdi bu adam ultisini basarsa benim hayalet basıp Q atıp kaçmam lazım. Q'mu o yüzden sona saklayacağım biraz. Kafa kafaya savaşalım. En son gel lan buraya. Hop. Bir tane Q attım. Q birazcık boşa gitti ama. Ufak ufak dövüşüyoruz. Acaba vadiye mi gidiyor? Ya da gidecek. Buradan bir kalkan aldım. Oo, hemen. Hemen ama. Ignite attım. Ultisi gitti artık. Tamam, geçmiş olsun. Ultisi gittiyse karşımda duramayacak. Lane'i dondurabilirim. Ya da ittirip kulesini alabilirim. Ben ittirmeyi seçeceğim. Olaf'ın tek counter'ı Tryndamere bana göre. Genelde de insanlar öyle söylüyor. Büyük minyon da arada kaçırdık. Minyon da üstünü halledeceğiz. Tryndamere banlayabilirsiniz. Jax counterlıyor mu diye bir düşünüyorum. Jax da counterlayabilir belki. Otomatik saldırı attığımız için. Belki iyi oynayan Vayne counterlayabilir. Şöyle hemen alalım kulesini.
Hadi gel üzerime. Bir orman meyvesi alıp tekrardan geleceğim. Ya bu eşyayı alması inanılmaz saçma. Ben bunu neden aldıklarını da anlamıyorum. Gidip can çalma al. Ne bileyim başka bir şey al. Neden onu alıyorsun? Arkasından gidip bir kesmeyi deneyebiliriz. Belki üzerime geliyordur dedim. Üzerime geldi. Şöyle savaşıyorum. Ultimi de açtım. Yok abi. W'dan kalkan aldık. Flash'ını aldık adamın. Acaba zorlasam mı burayı? Şöyle bir olduğum yerde base atıyormuş gibi yapacağım. Üzerime gelir. Son anda gelecek bence. Güzel. Q'ya hiç vermeyeceğim bu eşleşmede. E'ye vereceğim. E'nin ani hasarı ile bir anda ultisini basamadan ölebilir çünkü. Şöyle iyileşelim hızlı bir şekilde. Hiç map'e bakmadım. Master'in yerini de bilmiyorum. Buraya oynayacağım. Ultisi yoktur herhalde değil mi? Varmış. Tamam. W'mu bekliyorum. Bir Q. Öldük mü ya? Ölmeyelim ama. Oo, kalpten gidiyordum. Gerçekten W fulllemek çok mantıklı oluyormuş. Allah. Master Yi çok mantıklı oynadı. Fark ettiniz mi? Otomatik saldırı attı. Hani Q'sunu bilerek bekletti. Ve sonrasında beni öldürmeyi başardı. <laughs> O try... <laughs> Şu an try sövmeye başladı. Bunu aldım, bunu aldım. Bunu almayacağım. Onun yerine gidip bir tane kazma alacağım. Oradan da bir omurga kıran çıkarız. Ya gerçekten şu kritik eşyasına para vermek hoşuma gitmiyor. 600 para veriyorsun. %15 kritik ihtimali veriyor. Çok kötü. 1200 altın kasar. Bunu alırız zaten. Oo, kaçıyor. Harika. Hadi kulesini oynayalım. Bay bay. Adamı bayağı korkuttuk ya. Bir defa beni kestiği sahne vardı ya hani orada gerçekten çok cesur davrandı ama artık hiçbir şey yapamıyor. Sanırım şu an Master Yi'ye güveniyor. Evet. İkinizi birden keseceğim ki.
Eşi beklemiyordum. Maalesef kule altınlarımız gidiyor. Beni sal ya dedim, ben mi taşıyacağım sanki dedim. Master Yi halen küfrediyor. Kule altınları gitti. Bir artık vadi de almam lazım. O Rammus. Hadi lan. Bak smite'ı var, atmıyor. Tamam, ben burayı ittirip bir vadiye girerim. Hemencecik vadiye koşuyorum. Bizim mid lane'imiz asist olarak iyi durumda. Nasıl öldün lan ona Rammus? Adam support eşi öldü. İnanılmaz. Burada totem varsa bittik zaten. Niye vuramıyorum? Arkandayım. Abi nereden geldin ya? Gözü açılmıyor. Harika. Bu kalkan ya gerçekten çok işe yarıyor Olaf'ta. Hani o verdiği kalkan sayesinde adam üzerime oynayamadı. Üzerine W'dan da aynı seviyede kalkan geliyor. O kalkanlar geldi, arada iyileşiyoruz. Harika bir şey ya. Bence Master Yi bu oyun çok kasılacak ve gerçekten bizi zorlayacak hissediyorum. Şöyle bittirelim. Tryndamere ulti bastı da aynı gördük onu. Buraya bir vade açacağım. 600 altınımı alıp devam edeceğim. 5 skor olan bir Nautilus'umuz var. Bak hiç adamı takmıyorum. Gitsin o bir tane daha vursun. O E'yi bastı. Güzel, vadi bir tane daha kafa attı. Master Yi'yi göremiyorum. Orada bir yerde olabilir. Try burada base atıyor. Ama bizim red'e gidiyor bak. Tam yüzsüz ya bu Try'da. Kulesini alalım, sonra base atalım. Sonra da bota inelim. Omurga kıranla ilerleriz. Bizim red'i aldı mı? Yo, almadı. Onu kovaladığımızı falan mı düşündü acaba? Arkadaşlar burada kesinlikle imtörü açmayın. Çok saçma olur. Ben bota iniyorum yazayım. Bota iniyorum, salın, yarayım dedim ve iniyorum. Şimdi omurga kıranı aldık. Ne almalıyız? Bir uzun kılıç alalım, devam edelim. Çok şey bir maçtayız şu an, ortalama yani. İki takım da kazanabilir. Ama her zaman biz fark yaratacağımız için biz kazandıracağız oyunu. Bu build'i çok beğeneceksiniz bu arada. Omurga kıran alınca inanılmaz tanki oluyorsun. Ben burada dümdüz gireceğim bu master'a.
Öldü. Kuleden bir 600 altın alalım. Harika. Saldırı hızımı da aldım. Abi W fulllemek gerçekten çok etkili ya. İki kuleden 1200 altın aldık. Bu da 4 skor parası yapıyor değil mi? Şimdi burayı yarmaya devam ediyorum. Artık imtörü açabilirsiniz. Bir tane yer açtıysanız hani yukarıdaki kuleyi açtım ya. Diğerini de açın abi. Çok zorlamıyorum burayı tabi. Şöyle balta attım. Okey. Hiçbir şey yapamayacaksınız yani. Üzerimde omurga kıran var. Ninja Tabis var. Of, yedim kafama. Gelme git hadi. Git canını yakarım. Ben bad boy'um, git. Yardım pingi attım. Görüşürüz Amus. Sen gerçekten iyi biriydin. Öldüğün için minnettarım. Orada ultim olsa girerdim Rammus'la birlikte ama Lissandra ultisini gibi bayılacaktım. Bunu bildiğim için adamı feda etmek zorunda kaldım. Kusura bakma yazacağım. Hızlı bir base atıyorum. Bizim mavi Gromp'u aldım. Hatta burayı dittirip öyle bir base atalım. Sonrasında inhibitörleri açacağım. Harika bir durumdayız. Şunu da aldım. Base'imi atıyorum. Şimdi hangi eşyayı almalıyım diye bir düşünüyorum. Bir kritik eşyası olmalı. Bence kana susamış alalım. Hem can çalmamız olur hem buradan kalkan kazanırız. Sonrasında alacağım eşya ebedi kılıç olacak. Fena bir build ya. Gerçekten çok fena. Hem tanksın hem ölmüyorsun. Harika. Bak buradan kaç kalkan geliyormuş? 256 kalkan da buradan gelecek. Şöyle ışınlandım. Bir red'i var mı diye bakacağım. Sonra da bottan ilerleyeceğim. Bana gelmeyin. Tek yarayacağım diyeyim. Bazı şampiyonlara kana susamış troll gibi olabilir ama Olaf'a kesinlikle değil. Bizimkiler savaşıyor. Şöyle W'mu açtım. Kuleyi açıyorum. Kimse gelmiyor gibi. Ashe gelebilir. Try gelebilir.
Okey, benlik sıkıntı yok. Ejder'e gidiyorum. Ejder'i aldılar ama şu an bak. Birazdan ses gelecek. 3, 2, 1. Yo alma. Aa, ne? Adam base atmış. Bu arada bunların skorları da düzelmiş. Ejder'e başlamayacağım. Şurada bekleyeceğiz. Başlarsam saçma olur. Biraz canımı indirsin, sıkıntı yok. Buraya koşacağım. Bastım aleti. Bastım ultiyi. Sadece düz vuruş atıyorum. MF'ye koşuyorum. Ya da alta mı koşsak? Vallahi adamların saldırı hızı daha fazla çıktı ve öldürdüler beni. Bak takıma insan gibi şey dedim. Ben botu iteceğim. Tüm rakip takım bana gelecek. O arada Baron'u alın lütfen dedim. Çok mantıklı bir şey söyledim değil mi? Bu arada bot lane'imiz 12 defa ölmüş. Bunlar 10 defa ölmüş. Ben de 4 defa ölmüşüm. Şu an dediğim şeyi yapıyorum. Ama yani orada savaşmayın arkadaşlar. İteyim önce yazayım. Beni sadece Master Yi mi tutacak? Bence yaptıkları biraz yanlış. Bir yandan da doğru adamlara base attırmazlarsa. Ben buradan bitirdim oyunu. Master Yi ultisini açıp koşacak üstüme. Bitireyim mi oyunu? Tamam, bitiriyorum. Arkadaşlar, kritik Olaf böyle bir şeydi. Harika ya. Gerçekten harika. Yani dümdüz oyunu kazanıyorsun. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız hep beraber görelim. Olaf ile kazandık. Chat'te küfürler uçuşuyor. Train kaç katrayı var acaba? 228k Camille'i varmış. 8-4 oynadık. 22.000 hasar attık neredeyse. Oyundaki en yüksek altını kasmışız. 12.000, 13.000 neredeyse. Şu gökdelene bir bakar mısınız arkadaşlar? Kuleleri toplam hasarda 15.000 vurup yine kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Daha çok kritik olaf istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki sorunsalda görüşürüz. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.